Selamlar değerli takipçilerim. Görmüş olduğunuz eğerim Avustralya model arazi eyeri. Bu eğerlerimizin ön baldır kısmı destekli olması dolayısıyla biniciyi ön kısımdan tutuyor. Arka hanenin de yüksek olması dolayısıyla biniciye bir güven veriyor ve aynı şekilde orta hanenin de derinliği dolayısıyla binici eğerimizin üzerinde engebeli arazide rahat ve güvenilir bir şekilde hareket ediyor değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz eğer tamamen orijinal bir eğer. Piyasada bunun çakmaları bulunuyor, Hint yapıları bulunuyor. Her şeyde olduğu gibi bazı malzemelerin orijinali de oluyor, sahtesi de oluyor değerli arkadaşlar. Görüntü olarak belki fotoğrafta aynı görünebilir. Yan yana koysanız asla aynı olmaz. Elinizle dokunduğunuz zaman buradaki deri malzemesinin kalitesinden eğerinde zaten kalitesini anlamış olursunuz değerli arkadaşlar. Yani hani iPhone telefonlar var ya, bir orijinali atıyorum yüz elli milyar, sahtesi elli milyar. Görüntü olarak ikisi de aynı ama kullandığınız zaman farkı tamamen anlıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunları anlatmaya gerek yok. Adam açıp soruyor mesela, aynı eğer diyor, aynı görüntü. Ya aynı eğer, aynı görüntü, aynı kalite olsa asla vermez değerli arkadaşlar. Bir çift ayakkabı, deri ayakkabı olmuş beş bin lira. Yani şu eğer, şu eğeri getirip de sen on liraya, on beş liraya verirsen bu, bu aslına haksızlıktır yani. Asla olamaz öyle bir şeyde. Ve bir ayrımı daha var, onu da söyleyelim. Bu orijinal Avustralya eğerlerinde seri numarası olur değerli arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bir saniye. Evet. Bakın. Burada yine bir damgası olur. Bu alt iç kısımda da görmüş olduğunuz gibi Avustralya kıtası olur. Burada da seri numarası yazar. Evet, görmüş olduğunuz gibi seri numarası yazar ve Made in Australia yazar. Değerli arkadaşlar. Yani bir şeylere yorum yaparken daha iyi inceleyip, daha iyi araştırıp ondan sonra söylemek gerekiyor. Bir şey kıymetliyse onu kimse ucuza vermez. Ucuz olan şeyin bir şeyi vardır yani. Ucuz etin tiridi yenmez. Değerli arkadaşlar.